onuncu denemeyle beraberiz arkadaşlar. Birinci sorumuz. Suya bir, bir tepsi su böreğini iki eş parçaya bölüyor. Daha sonra bu su böreğinin bir parçasını Ali, Hasan, Hüseyin ve Semih arasında eşit olarak arkadaşlar paylaştırılıyor. Bakın önce yukarıda iki eş parça demiş. Aşağıda dört kişiden bahsettiğine göre biz arkadaşlar bir tepsiyi sekiz x olarak alalım. Önce iki eş parçaya demişti. O zaman dört x dört x yapacak demektir. Daha sonra bir parçasını mesela şu dört x'i dört kişiye ayırıyor. X, X, X şeklinde. Bu parçalardan bir tanesini Hasan alsın. Şunu X bölü. Hasan'ın payına düşen miktar X demiştik. Su böreğinin tamamına sekiz x demiştik. Bize bu oranı soruyor. X'ler birbirini götürür. Cevabımız bir bölü sekizdir. Cevap D şıkkıdır. İkinci sorumuz, bir kültürdeki bakteri sayısı her bir saatin sonunda üç katına çıkmakta. Bakın örnekte verilmiş, başlangıçta bir taneyken e, birinci saatin sonunda üç tane oluyor. Daha sonra dikkat ederseniz dokuz tane oluyor. dokuz, üç çarpı üç. Demek ki üçer katına çıkacak. Başlangıçta seksen bir tane varmış on saatin sonunda. Bakın arkadaşlar bir saatin sonunda seksen biri üç ile çarpıyoruz. seksen bir üç üzeri dörttür. üç üzeri beş olur. İkinci saatin sonunda üç üzeri beşi üç katına çarpıyoruz. üç üzeri altı. Üçüncü saatin sonunda üç üzeri altıyı üç katına alıyoruz. üç üzeri yedi şeklinde gidiyor. onuncu saatin sonunu soruyor. Şimdi arkadaşlar dikkat edersek bir, beş, dört fazlalık var. iki, altı, dört fazlalık var. üç, yedi, dört fazlalık var. Demek ki onuncu saatin sonunda üç üzeri on, onun üzerine dört fazlalık ekleyeceğiz. üç üzeri on dört olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Otoban uzunluğu sekiz yüz kırk kilometre, duble yol uzunluğu iki yüz kilometre bir yolda. İki araç aynı anda birbirlerine göre e, gösterilen hız miktarlarını geçmemek şartıyla birbirlerine doğru saat on üçte yola çıkıyorlar. En erken. Arkadaşlar en erken dediğine göre en hızlı, yani olabilecek en çok hızla gitmeleri lazım. O zaman bu aracımız yüz yirmi ile bu aracımız yüze geçsin ki erken olsun. Şimdi önce bu iki araç arkadaşlar şu araç şuraya gelsin diyoruz. Bakın şuraya. Şimdi burası iki yüz kilometreymiş duble yolumuz. E, bu aracımız buraya gelirken bu da buraya kadar gelecek demektir. E, hızı en çok yüz olsun. Demek ki bu aradaki mesafe iki yüz kilometre, iki saatte buraya gelmiş olacaktır. O zaman bu da iki yüz, e, iki saatte hızı yüz yirmi idi. Demek ki şu aradaki mesafe iki yüz kırk olacaktır. Demek ki iki saat sonra birinci aracımız buradayken diğer aracımız burada olacaktır.
Arada sekiz yüz kırk kilometreydi. Arada altı yüz kilometrelik yol kalmış oldu. Bakın şimdi araçların birisi burada yüz yirmi ile gidecek. Diğeri burada arkadaşlar. Şimdi bunun da yüz yirmi ile gitmesini istiyoruz ki yine erken olsun. Bu aradaki mesafe altı yüz kilometre. altı yüzü hızlar toplanır birbirine doğru geldiği için iki yüz kırka bölüyoruz. iki buçuk olur. Başlangıçta iki saat beraber gitmişlerdi. Daha sonra iki buçuk saat karşılıklı yine geldiler. iki buçuk, dört buçuk saat yol geç gitmiş oldular. E, saat on üçe dört buçuk eklersek on yedi otuz olur. Cevabımız B şıkkıdır. Dördüncü sorumuz. Arkadaşlar Süper Lig, birinci Lig, ikinci Lig olmak üzere üç tane lig var. Şimdi iki bin on dokuz iki bin yirmi yılında her ligde A takım, her takımda B tane futbolcu var. O zaman A çarpı B olur. üç takım olduğu için üç çarpı A B tane futbolcu olur. Daha sonra değişiklik yapılmış. E, A artı bir takım, A artı bir çarpı her birinde B eksi bir öğrenci. üç lig vardı, çarpı üç diyoruz. Son durumda, son durum arkadaşlar üç çarpı A artı bir çarpı B eksi bir. İlk durumda yani başlangıçta üç çarpı A çarpı B idi. Farkı soruyor, çıkartıyoruz. Şimdi şu üçleri görmeyelim şimdilik. Arkadaşlar görmeyelim. Şunları dağıtırsak A çarpı B. Şuradan bir eksi A gelir. Buradan bir artı B gelecektir. Şuradan bir eksi B eksi bir geldi. E şu, şuradan arkadaşlar eksi A çarpı B. Bakın A çarpı B ile götürdü. En başta üç vardı, unutmuyoruz. A çarpı B'ler götürdü. Bakın üç çarpı buradan eksi A artı B eksi bir geldi. Şöyle yazacak olursak açarsak üç B eksi üç A eksi üç olacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Beşinci sorumuz. Hasan amca cebinde özdeş dört tane fıstıklı çikolata, üç tane Antep fıstıklı, iki tane sütlü çikolata bulundurmaktadır. Torunu Hasan amca torunu Süeda'ya bir Antep fıstıklı, bir de sütlü çikolata vermek istiyor. En az kaç çikolata verirse istediği kesin gerçekleşmiş olur. Arkadaşlar şimdi Antep fıstıklı verecek, bir de sütlü verecek. Olacak en kötü şeyi düşüneceğiz. O zaman öyle bir denk gelsin ki önce fındıklıların tamamını verelim. Özür, şurası. dört tane fındıklı verdik. Bakın hiçbir şekilde Antep fıstıklı sütlü denk getirmedik. Bundan sonra olacak en kötü şeyi söylüyoruz yine. Bu sefer Antep fıstıklı versin. Antep fıstıklı üç tane. Tamam. Bu durumda bakın Antep fıstıkların tamamını bir şekilde vermiş olduk bir tane. E, sütlü çikolata vereceğiz. E, yedi taneyi tükettik. Bundan sonra o iki taneden illa bir tanesi denk gelecektir. Bu durumda cevabımız sekiz olur. Cevap D şıkkıdır.
Altıncı soru. Bir çember etrafında bulunan altı sayıdan her biri komşusunda bulunan iki sayının çarpımına eşit olacak şekilde yerleştirilmiş. Arkadaşlar biz burada D'den başlayalım. Bakın e, komşusu, D'nin komşuları bir bölü üç ve bir bölü ikidir. Bunları çarpacak olursak D'miz bir bölü altı olur. Şimdi e, bir, D'yi hallettik. Şimdi bir bölü iki için. Bakın bir bölü iki. bir bölü ikinin komşuları D ve C'dir. Çarpıyoruz. bir bölü iki eşittir. D'yi bulmuştuk bir bölü altı çarpı C. Şu D'yi karşıya atacak olursak altı çarpı bir bölü iki. Buradan C'miz arkadaşlar üç bulunur. C'yi de biliyoruz. Şimdi C ortada. C'den gidiyorum. C. O zaman bir bölü iki ile B'yi çarpacağız demektir. C'miz üçtü. Eşittir bir bölü iki çarpı B. Şu B'yi karşıya atarsak çarpı iki diye geçer. O zaman B'miz arkadaşlar buradan B'miz altı olacaktır. Tamam. Şimdi B'den gidersek B eşittir A çarpı C olacaktır. B'yi biliyoruz altı. A'yı yukarıda yok, A'yı bulmamıştık. C'yi yukarıda bulmuştuk üçtü. Buradan arkadaşlar A'mız iki bulunur. Bakın A'yı bulduk iki. B'yi arkadaşlar altı bulmuştuk. C'yi de üç bulmuştuk. Toplarsak on bir olur. Cevabımız E şıkkıdır. Yedinci soru. Düz bir zeminden bahsediyor. dört metre yüksekliğinde dört sütun birbirinin aynası küp biçiminde, e, biçiminde kutular üst üste konulmuş. Şimdi arkadaşlar burası dört metreymiş. Yani dört yüz santim anlamına gelir. Şimdi A eksi D buradan gidelim. Buradan gidelim. Şimdi arkadaşlar A'mız A, e, özür şurayı konuşuyorum. Şurası dört metre. Burada üç tane parça var. Bir de A var. Ben bunu A artı üç x olarak bir kutunun yüksekliğini x aldım. Eşittir dört yüzdür. Şimdi D için burası yine dört yüzdür. bir, iki, üç, dört, beş parça var. D artı beş x oldu. Yine dört yüzdür. Bunları arkadaşlar çıkartacağım. A eksi D diyor. Şunları çıkartırsak A eksi D eksi iki x dört yüzler birbirini götürdü. Eşittir sıfır. A eksi D'yi biliyoruz. kırk eşittir iki x oldu. Buradan x eşittir yirmi bulunmuş oldu. Şimdi bize B artı C'yi soruyor. Arkadaşlar şuradan gidersek şimdi iki tane parça var. B artı iki x oldu. Eşittir dört yüz. C ile gidersek C'den bir, iki, üç, dört, beş, altı parça var. C artı altı x o da dört yüz olacaktır. Bize toplamları soruyor. Toplarsak B artı C artı sekiz x eşittir sekiz yüz.
Şimdi B artı C'yi soruyor bize. X'i biliyorduk yirmi. O zaman burası yüz altmış oldu. sekiz yüz. B artı C eşittir altı yüz kırk olur. Cevabımız A şıkkıdır. Sekizinci soru. Aşağıdaki sayı doğrusunda bir bölü A'yı vermiş. Arkadaşlar şimdi bir bölü A'nın nerede olduğu belli. Eksi iki açık aralık, eksi üç bölü iki. Bakın bunu ters çevirirsek arkadaşlar bir bölü A'yı A yaparsak bu eksi bir bölü iki olur. Bu da eksi iki bölü üç olur. Yön eksilerde, özür, ters çevirdiğim için yön değişiyor. A'yı bulduk. Şimdi bize bir eksi A lazım. Bunu eksiyle çarpacağım. Eksiyle çarparsam bir bölü iki, eksi A, eksiyle çarparsam iki bölü üç. Eksiyle çarpıldığı için yine de yön değiştirir. Şimdi bir ekliyorum her birine. Her birine bir ekliyorum arkadaşlar. Artı bir artı bir ekledim her birine. Burası üç bölü iki oldu. bir eksi A oldu. Burası da arkadaşlar beş bölü üç oldu. Demek ki bizim cevabımız üç bölü iki ile, şurayı güzel yazamadık. Cevabımız demek ki bir eksi A üç bölü iki, yani bir buçuk ile beş bölü üç, yaklaşık iki arasında. bir buçuk ile iki arasında olan şıkkımız C şıkkıdır. Bunu sağlar. Cevap C'dir. Sekizinci soruyu da halletmiş olduk. Dokuzuncu sorumuz. Arkadaşlar şimdi çarpımları tekmiş. O zaman burası tekken burası da tek olmalı. Yani C'miz kesinlikle tektir buradan. C'miz kesinlikle tek. iki B. B'yi bilemeyiz. ikinin iki ile çarpılacağı için burası çift olacaktır. E burası çift. O zaman tamamı tekti bunun. O zaman A'mız tek olmalı. Bu da kesinlikle tektir. Buraya gelirsek bakın burası önemli. Şurası. Arkadaşlar A çarpı A artı bir artı B. Şimdi buraya arkadaşlar A'nın tek olduğunu biliyorduk. Mesela bir versem burası iki olacaktır. Burası kesinlikle çift olacaktır. E sonuç tek diyor. O zaman B'nin de tek olmasını gerektirir. O zaman B de tektir. Bu durumda üçü de tek olmuş oldu. A, B, C tek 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 olmuş oldu. Şimdi sorumuz birinci öncül. A artı B üzeri C diyor. Şimdi A'mız tek, B'miz tek. Arkadaşlar şimdi üzeri C, C'miz tek. Mesela eksi bir versem diyorum. Buralara bir bir versem iki üzeri eksi bir. Mesela diyoruz bir bölü iki. Bakın ne tek ne çiftliğe girer. Bu olmaz. İkinci maddemiz, ikinci öncül A, B, C çarpımı tek tek teki çarpınca tek olacaktır. Bu arkadaşlar kesinlikle doğrudur.
Üçüncü öncülümüz iki üzeri A artı B. A ile B tekti. Mesela birine bir versek, birine eksi bir versem iki üzeri sıfır olur. Cevap bir çıkacaktır. Tek oldu. Bu olmaz. Kesin olmaz. Demek ki yalnız iki kesin doğrudur. Cevabımız B şıkkıdır. Onuncu sorumuz. Ahmet Bey bakkaldan üç kilogram şeker. Arkadaşlar şekere x diyelim. üç x. iki kilogram pirinç. Pirinçe y diyelim. iki y almış. elli lira vermiş. Bakkal Mehmet Ahmet Bey'e bozuk param yok. Para bana bir lira verirsen sana beş lira para üstü verebilirim diyor. Şimdi elli lira vermişti. Bana bir lira verirsen o zaman elli lira, elli bir lira vermiş olur. Ben sana beş lira para üstü vereyim diyor. Demek ki tutar kırk altı liraymış. O zaman burası kırk altı oluyor. İkinci durumda Ahmet Bey bakkal Mehmet'e e, diyor ki ben sana dört lira daha vereyim diyor. dört lira daha vereyim. Sen bana bir kilo şeker daha ver. üç kilo şeker almıştı. O zaman dört kilo şeker ver demek istiyor. Pirinç değişmedi. E ben sana dört lira daha vereyim demişti. elli lira vermişti başlangıçta. Bu durumda elli dört lira olmuş oldu. Yukarıdaki denklemi eksiyle çarpıp toplarsak iki y'ler gider. dört x'ten üç x'i çıkarttım. X, x eşittir sekiz olacaktır. sekiz şekerin fiyatıdır. Cevabımız D şıkkıdır.